Bismillahirrahmanirrahim. Bulunduğumuz ay Ramazan ayı. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Ramazan ayı ulvi ve kutsi ayların, üç ayların üçüncüsü ve sonuncusu olan çok feyizli ve bereketli bir aydır. Ramazan ayının ilk on gününü bütün Müslümanlar için rahmet, ortadaki on günü mağfiret, sonradaki on günde ateşten kurtulmaktır. Rabbim cümlemize nasip eylesin bu üçünü de. Ramazan orucu ve niyeti nedir? Ramazan şerifte oruç tutmak için şöyle niyet etmek, e, niyet etmek gereklidir. Neveytü en esume gaden lillahi teala min şehri Ramazan. Neveytü en esume gaden lillahi teala min şehri Ramazan. İftar duası da vardır. İftar duası nedir? Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmil gadi min şehri Ramazan neveytu feğfir li ma kaddemtu ve ma akhartu. Bir de okuyalım iftar duasını. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmil gadi min şehri Ramazan neveytu feğfir li ma kaddemtu ve ma akhartu. Bunun manası nedir? Allah'ım senin için oruç tuttum ve sana inandım. Sana güvendim ve verdiğin rızıkla iftar ettim. Ramazan'ın yarınki günün orucunu tutmaya niyet ettim. Geçmişte ve gelecekte istemeyerek işlediğim günahlarımı affeyle, onlara da tövbe ettim. Bir daha okuyalım Ramazan orucu ve niyeti. Neveytü en esume gaden lillahi teala min şehri Ramazan. Bu Ramazan niyeti. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan ayında oruç tutmaya. İftar duasının manası nedir? Allah'ım senin için oruç tuttum ve sana inandım, sana güvendim ve verdiğin rızıkla iftar ettim. Ramazan'ın yarınki gününün orucunu tutmaya niyet ettim. Geçmişte ve gelecekte işlediğim günahlarıma tövbe ettim. Onları affeyle. Arapçası nedir? Bir de okuyalım. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmil gadi min şehri Ramazane neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma akhartu. Tam olarak bir okuyalım. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmil gadi min şehri Ramazane neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma akhartu.